Futbol camiasındaki o büyük vurgunla devam edelim. Bankacı Seçil Erzan davasında en çok merak edilen Fatih Terim'in ifadesiydi. İşte o ifade çıktı ortaya. Bakın haftalardır gündemden düşmeyen o davada Fatih Terim ifadesinde neler söylemiş.
Hem Selçuk İnan, hem Muslera, hem Emre Çolak, hem Mert.
Futbol camiasındaki büyük vurgunda Seçil Erzan'a referans olduğu ileri sürülen Fatih Terim'in aylardır ağzını bıçak açmıyordu. Terim'in savcılık ifadesi ortaya çıktı. Fonla ne alakam var ne de Seçil Erzan'a para verdim dedi. Özel bir bankanın şube müdürü olan Seçil Erzan yüksek kar vaat etti. Fatih Terim'in adını kullandı. 44 milyon dolarlık vurgun yaptı.
Dolandırılan yeşil sahaların ünlü isimleri hayatlarının çalımını yerken Seçil Erzansa çoktan voleyi vurmuştu. Mağdur ettiği isimlerden biri de ünlü teknik direktör Fatih Terim'di.
İddiaya göre Terim dolandırıldığını şans eseri öğrendi.
Seçil Erzan olayını duyunca ben bankaya sinirlendim ve bankadaki tüm paramın eşim Fulya Terim'in farklı bir bankadaki hesabına aktarılmasını istedim. 219.300 dolar ve 47.400 liranın eşimin hesabına geldiğini tespit ettim.
Eksik vardı, o da tam 3 milyon dolardı. Hala hesaba geçmemişti. Fatih Terim bankadan son 11 yılın bankacılık işlemlerinin dökümünü istedi. Ancak banka iddiaya göre Terim'e o belgeleri göndermedi. 3 milyon dolar çoktan buhar olmuştu.
Terim ifadesinde Seçil Erzan'ı 5-6 yıldır tanıdığını, yaklaşık 11 yıldır da bankanın müşterisi olduğunu söyledi. Hayatı boyunca o bankanın ne Florya'daki ne de Levent'teki şubesine gittiğini söyledi. 3 milyon doları hesabına geçmeyince de şikayetçi oldu.